Dostlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Clash Royale'e devam ediyoruz ama bu sefer bir challenge'da devam ediyoruz abi. Videonun başlığından da görmüş olduğunuz gibi bol acılı pul biber challenge. Abi elimde bir kavanoz, yani bir kavanoz değil aslında, bir kap pul biber var gördüğünüz gibi. Görebiliyor musunuz acı? Aynen öyle, görebiliyorsunuz. Ağzına kadar dolu. Ve ceza olarak şu kaşıkla yiyeceğim abi pul biberi. Kaşığı da görüyorsunuz yani, ufak tefek bir şey değil. Her neyse, ölmeyeyim diye bir de ayran aldım. Bir kavanoz. <laughs> Ve bu kavanoz önceden biberiye turşusuydu abi. Siz düşünün artık. Biberiye turşusunun içine ayran koyduk. Neyse hacı abi, bu bölümde cezalı oynayacağız Clash Royale'i. Bakalım neler olacak. Ceza olarak siz benim hep ağlamamdan şikayetçisiniz ya hacı abi. Hani sürekli diyorum ya bu ne ya, adamda ejder var abi ya, bizde hiçbir şey yok ya falan filan diye. Babacım 10 tane maç atacağım ve kaybettiğim maç başına yersem folloşa dönerim diye düşünüyorum ama kaybettiğim maç başına bir kaşık naşu acı biberden yiyeceğim acı. Hadi bakalım, hadi bakalım. İşin sonunda ağzımız gözümüz kaymaz inşallah. Böyle yamulmayız inşallah. Ücretsiz sandıklarımızı bir açarak işe başlayalım abi. 31 altın, 3 iskelet, Pekka, canını yediğiminin be. Canını yediğiminin be. Ver babana. 32 altın, 2 tane taş, iskelet, mızraklı goblin. Olur acı, olur. Mızraklı gobline de razıyım. Aç bakayım baba gümüş sandığı. 24 altın. Okçu, nice nice. Okçuyu kullanıyorum zaten. Valkür süper. 24 altın. Bir tane bombacı. Okçu. Keşke okçunun seviyesini yükseltip açsaydık. Neyse. Şuradan ben bir okçumu yükselteyim abi. Okçumu nasıl olsa kullanırım. Ben altınımı kullanmaktan çekinmem. Şimdi ben bir kendime adam akıllı deste <laughs> oluşturayım da sonradan babalara gelmeyelim hacı abi. Minyonları kullanırız. Yine minyonlar havadan iyi idare ediyor. Silahşör tam bir ejderha düşmanı. Babacım ben şunu söyleyeyim. İskeletler için karşı tarafta da iskelet ordusu falan filan bulunur diye gruba Valkür'ü alacağım şuradaki şeyin yerine. Ondan sonra başka ne yapabiliriz abi? Bakın burada Valkür silahşörün antisi, tamam mı? Silahşör Valkür'ün antisi daha doğrusu. Hani Valkür gelirse tutar. Silahşör diyorum ya. Şövalye. Şövalye Valkür'ü tutar. Ejderhayı silahşör tutar. Bu goblin kasalarını kullanırız. İskelet ordumuz var. Devimiz ve Pekka'mız var. Pekka yerine abi Prens'i kullanacağım. Bakalım. Kaybettiğim maç başına benim şirazem kayacak zaten. Maç aratmadan evvel hemen bir <laughs> kendime gelip geliyorum arkadaşlar. Şöyle bir hafif elime yüzüme su çarpayım, biraz hazırlanayım. Kameraya ne oldu lan? <laughs> Abi kameraya mı oldu? Ani. Bir saniye.
Babacım geldim. Ağzım yüzüm kayar. Böyle bir manyağa dönerim diye kendimi yanıma mendil de aldım. Çünkü ben genelde acı yediğimde gözüm sümüğüm akıyor abi, affedersiniz yani maalesef durum böyle. Hadi bakalım. 10 tane maç atacaktık. Başlayalım abi maçlarımıza. 1. Haydi bakalım abi. Acı biberimiz hala burada. Yenilirsem bir kaşık baba. Yenilirsem bir kaşık. Kaşığımız da ufak değil. Ayranı geberirsem diye aldım. Hacı selamlar, bu maçı kazanmak zorundayım. Bol şans dilerim. Kaybetmem inş. Hacı abi neyle başlangıç yapalım? Silahşör mü yolladın dayı? Silahşörünü ben bir minyonlarıma dövdüreyim. Haydele. Haydele. O zaman arkaya Valkür. Arkaya Valkür. Benim havadan vuran birimim yok ki abi. Tamam sen bana buradan saldır kardeş. Ben buradan devi yolluyorum. Ani öldük. Öldük. Ağzımız avlanacak gibi. Hacı abi please az saldır. Az saldır. İşin ucunda biber var. İşin ucunda biber var dayı. Aha adam Valkür'ü attı. Deştirecek bizi. Benim de öte taraftan şeyi deşiyor. Baba devin arkasına prensi veririm ben. Sen odaklan buraya hacı. Odaklan odaklan. Bakalım seninki mi düşecek benimki mi düşecek? Muhtemelen benimki düşecek ama ben buraya bir şövalye korsam, ben buraya bir şövalye koyarsam, düşman da bir ben de bir. Hadi bakalım. Hadi bakalım hacı abi. Hadi bakalım. Oh prens güzel çaktı. Prens güzel çaktı. Buradan da prens yolluyor. Ben prense destek olsun diye goblin fıçısını fırlatıyorum. Hadi bakalım hacı abi. Goblin fıçısını fırlattım. Goblinler lütfen lütfen lütfen. Oley be. Oley be. Ah, başardım ulan. Başardım. Oh. Oh. Bir an çok korktum hacı abi. Bir an çok korktum. İlk dakikadan biber yiyeceğim diye çok korktum. Taç sandığı. 221 altın. 2 taş. Minyonlar. Mızraklı goblinler. Bombacı. Oh 18 tane bombacı ne ya? Mezar taşı. Wow. Dur abi. Mızraklı goblinleri yükseltirim. Mezar taşını yükseltirim. Mezar taşını desteğe alsam mı acaba? Mezar taşını. Bu deste iyi gibi ya. Bu deste iyi gibi. Bir tek şu minyonları değiştirip değiştirmemek arasında gidip geliyorum. Minyonlar yerine ne koyabilirim misal? Minyonlar yerine mızraklı goblin koyacağım abi. Hadi bakalım. Sütü içtim dilim yandı. Amanın amanın. Hacı bol şans dilerim, ne olur beni elek gibi delme. Ama neyse aşağı yukarı tek yiyorlar zaten. Yani tek yemiyorlar da. Şuradan prensi yollayayım dayı. Tamam mı? Prens giderken şuraya bir goblin fıçısı sallayayım.
Ama ayıp ediyorsun ya. Ayıp ediyorsun. Goblin fıçısını çok yanlış yere attık. Goblin fıçısını çok yanlış yere attık abi. Valkür. Valkür, Valkür, Valkür. Kulenin etrafını sarmadan, kulenin etrafını sarmadan Valkür acı. Neyse. Neyse yine şişemiz güzel iş yaptı abi. Şişemiz güzel iş yaptı. Valkür'üm var. Nasıl olsa iskelet atamaz. Arkaya bir dev yolluyorum. Eyvah. Pekka o devi deler. Pekka o devi deler acı. Mızraklı goblin. Hadi oğlum acı biber yemek istemiyorum be. Hadi be. Hadi be aslanım. Hadi be aslanım. Hadi be koçum. Yaparsınız. Yaparsınız. Siz koçsunuz. Siz koçsunuz abi. Yaparsınız. Hacı abi dev çok ayıp ettin ama. Ama dev yolluyorsan çok ayıp ettin şimdi bana. Hacı iskelet ordusu bitirin şurada. Kıstırın abi şurada elemanı. Elemanı kıstır dayı, kıstır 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 kıstır. Ben bir goblin fıçısı daha atıyorum. O bomba iyi sana da etki eder kardeş. Sana pek etki etmedi. Neyse şövalyemiz var. Şövalyemiz var abi. Şövalyemiz var. Acelemiz yok. Şövalyemiz var. Lütfen Valkür gel. Lütfen Valkür gel. Valkür hadi. Hadi baba. Hadi baba. Hadi baba. Hadi baba Valkür'üm var. Benim Valkür'üm var. Yaşasın be. Yaşasın be. Demek ki göt korkusu. <laughs> Başa bela abi. Göt korkusu başa bela. Hacı ben seni nasıl durduracağım ya? Şuradan silahşör atayım baba. Şuradan silahşör atayım. O Pekka godum mu oturtacak yalnız ya. Neyse bir sonraki şeye, bir sonraki goblin fıçısına sen yamuldun zaten hacı abi. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Ben bekleyeceğim sadece. <sighs> Senin yaptığın hamleye göre hamle yapacağız. Bakalım. Hacı abi. Şuradan bak şuraya mızraklı goblinleri koy. Şuradan prensi gönder. Buradan at baba goblin fıçısını. At baba goblin fıçısını. Ora patlayıngen şıtraze. Ora patlayıngen şıtraze. İskelet ordusu lütfen, iskelet ordusu. İskelet ordusu. Aman Allah'ım adamın da iskelet ordusu var. Valkür! Yetiş! O ne abi, o ne? O ne? Uzaydan roket atar fırlatsaydın. O ne mübarek insan. O ne güzel kardeşim be. O ne be? O ne be? Acı lan. Biraz acı oğlum. İşin ucunda biber var. Acı be. Hacı baba. Hacı baba goblin. Arkasına silahşör. Goblinler delin orayı. Delin orayı. Delin orayı. Umudum sizlersiniz aslan parçaları. Mızraklı goblin. Hadi baba be. O ne? O ne abi? Abi ama o ne? Valkür! Valkür koş! Valkür koş! Ani ölüm mü? Niye öyle dedin ki şimdi? Öldük, öldük galiba. Oh be. Oh. Oh.
Ay. Ay. Ulan hiç el alamayan ben. Bak şunun korkusuna hacı. Şunun korkusuna kaç el aldım. Hadi bakayım 3. el. Ay folloşa döneceğim abi ben. Folloşa döneceğim ya. Of. Baba folloşa döneceğim be. Hacı bol şans. Bol şans. Vallahi bak folloşa dönmek istemiyorum. Biraz insan gibi davranırsan bana gerçekten çok makbule geçer. O sen oradan prens yolluyorsan ben de buradan prens yollarım. Prensin önüne bir şövalye koyarım. Ardından bir şey koyarım abi. Goblin ordusu koyarım. İskelet ordusu. Of. İyi iyi. Onun kulesi en azından daha fazla hasar aldı abi. Onun kulesi daha fazla hasar aldı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi adamın saldırısına göre savunma yapacağım ama adam saldırmazsa dev yollayacağım. Kule deve target almışken arkasına şey indireceğim. Hacı ne yaptın? Ne yaptın sen hacı yav? Ne yaptın sen hacı yav? Hacı Cavcav ne yaptın sen? Ben şuraya bir goblin fıçısı atayım. Ben şuraya bir goblin fıçısı atayım hacı abi. Ay o ne be? O ne ayol? Valkyrie'yi yeni kullandık. Valkyrie az önce kullandım. Az önce, az önce ne yapacağım? Hadi iskelet ordusuna iskelet ordusu. Lütfen please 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 please. Please hocam hocam ez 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 ez. Ez araya al ez araya al ez. Şu an için iyiyiz. Şu an için iyiyiz. İki kuleyi de harasladık çünkü. İki kuleyi de harasladık. Hadi bakalım babacım. Sanki LoL'dür Legenler oynuyoruz. Hacı abi seni seçtim. Seni seçtim silahşör. Onun silahşörü kuleye sıkarken ben onun silahşörüne sıkacağım ki benimki hasar almayacak. Derken şunun önüne goblinleri koyayım, silahşörüm hasar almasın. Goblinler direkt eridi ama fark etmez, ben de bunların icabına bakıvermiş oldum. Arkadan bir goblin fıçısı deneyimi. Arkadan bir goblin fıçısı deneyimi hacı. Goblin fıçısını fırlattık. Abi goblin fıçısı efsane güçlü çar ya. Efsane güçlü çar goblin fıçısı. Adam neye uğradığını şaşırdı hacı. Adam neye uğradığını şaşırdı. Bas prensi. Bas prensi. İki kat iksir geliyor. Aman Allah'ım orada dev yolladı. Tamam. Bunun arkasına dev yollarım ben. Bunun arkasına dev yollarım ben. Şunu indirmek için de bir adet silahşör yollarım. Oo, orada sen devi haşat etmeye yönelik hareketlerde bulunuyorsun. Peki peki oradaki orduya karşılık buradaki iskelet ordusu. Peki hacı abi ve fıçıyı atar, baba sayıyı alır. Baba fıçıyı atıp sayıyı alacaktı ama alamadı. Neler oluyor orada? Neler oluyor orada? Neler oluyor hayatta? Keşke her şey yine aynı kalsa sabah olup uyanınca. Neler yapabiliriz? Şimdi yapmam gereken tek şey, kazanmak istiyorsam safe oynayıp kulelerimi korumak hacı abi. Safe oynayıp kulelerimi korumak. Zaten birkaç dakika içerisinde kazanacağım. En azından 2 yıldız almaya da odaklanabilirim. Oğlum ufkum açıldı, ufkum ufkum. Acı biberi doyunca ufkum açıldı.
Sayonara baby. Sayonara. Görüşürüz. Çin çin. Ay. <laughs> Ulan acı biberi duyunca aklım başıma geldi be. Vallahi acı biberi duyunca kafam yerine geldi abi. Kaç attık biz şimdi hacı? 3'te 3 mü? Aynen öyle. Şuradaki sandıklara bakacak olursan 3'te 3 zaten. Dur bakalım, bunu bir yerde not edelim ya. Bunu bir yerde not edelim hacı abi. Bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. En sevdiğim yazı boyutu. Bekle ayol. 3 maç. 3 maç. 3 zafer. 0 yenilgi. Oh. 3 maçın 3'ü de zafer, 0 yenilgi abi. 3 maç mı attık, 4 maç mı attık biz? 3 mü 4 mü? Bak emin olamıyorum şu anda. 3 galiba ya. Sandıklara baksana abi. 3 3. Oho, ben böyle 10 maç atarsam yarım saatlik maraton olur hacı. Oh. Yes. Evet bebeğim. Bir saniyenizi rica edeceğim arkadaşlar. Şu an için Yusuf Yusuf'lardayım. Şu an için Yusuf Yusuf'lardayım. Her canlı o acı biberin tadına bakacak gibime geliyor nedense. Bir saniyenizi rica edeceğim. Diğer videonun dakikası kaçtı onu kontrol etmek istiyorum.
Dostlar selamlar.
Evet, bir tane daha ben. Sanki bir tane yetmezmiş gibi iki tane ben. Ha, diğeri sadece 3 dakika olmuş. Okey baba, okey. Okey to. Okey to. Maçlara devam. Maçlara devam hacı abi. La 10 maç beni folloş eder ya. 5 mi yapsak şunu? <laughs> Biraz Yusuflar, biraz Yusuflar geldi. Hacı selamun aleyküm, kolay gelsin. Kolay gelsin, kolay gelsin. Bol şanslar efendim, bol şanslar. Saldırın, bekliyorum. Buyurun. Buyurun, önden buyurun. Önden buyurun. O zaman ben şöyle buyurayım. Abi sen çok buyurdun ama. Sen çok buyurdun ama. Ama sen çok buyurdun. Ama sen çok buyurdun be hacı, ne yaptın ya? Oğlum! Alo, biber geliyor. Bakar mısın? Kardeş biber geliyor, biber biber. Biber geliyor. Adam ordu yolladı bildiğin. Orada bir Valkürüm olsa mahvettiydim ama Valkürüm yoktu. Adam yok etti abi beni. Aa, yok oldum galiba. Galiba biber geliyor. Reis! Alo! Biber geliyor. Biber geliyor. Ay biber geliyor. Galiba biber geliyor hacı. Galiba biber geliyor. Galiba biber geliyor. Yıldırım mı? Yapma. Dayı, dayı yapma. Dayı yapma. Hacı abi, hacı dayı. Hacı dayı. Bak sen de insansın, ben de insanım. Yapma. Yapma bak, sen de insansın, ben de insanım dayı. Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun bak. Ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun. Oha, o ne ya? O ne ya? Valkür, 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 Valkür! Yetiş! Yetişemedi. 1-1, 1-1 durum. Durum 1-1 hacı. Durum 1-1. Biberin tadı şimdiden ağzıma geldi. Aa, sorun.
Biberin tadı şimdiden ağzımda. Elime verecek galiba. Acı acı biber tadı. Özlediğiniz o eski biber tadı şimdi damağınızda. Ağzınıza layık biber. Hacı indirirsin, indirirsin, vurdurmazsın kendine, vurdurmazsın kendine. Aslanım benim be. Oğlum iskelete iskelet bloklayın lan şurayı. İki kat iksir zamanı. Öyleyse parti zamanı boys. Oha. Abi sen nesin ya? Nekroman mısın abi sen? Nekroman mısın, kendi kendine iş yapıyorsun? Hacı. O zaman al şuradan prensi. Oha bir saniye çüşünüz. Bir saniye çüşer misiniz lütfen? Bir saniye çüşebilir misiniz acaba? Oğlum biber yemek istemiyorum lan. Aha Valkyrie oraya attım, sıçtı. Valkyrie oraya attım, bittim ben. Bittim ben. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Blokla! 30 saniye kaldı hacı abi. Hacı abi 30 saniye kaldı. Burası nasıl bir meydan muharebesi mekanı? Bildiğim meydan muharebesi yaşanıyor burada. Vahşet yaşanıyor burada. Hacı! İşin sonunda biber var hacı, yapma. Yapma! Oğlum işin sonunda biber var lan. Hiç mi acımıyorsun? Hiç mi acımıyorsun? Milyonlarca adam basıp geliyorsun. <laughs> Biber! Biber! Biber var. 60 saniye tut. 60 saniye tut oğlum. Beraberlikte bir şey yapmana gerek yoktu. Oğlum o ne lan, adam orduyla saldırıyor. Aha öldüm ben. Aha yok oldum. Ben yok oldum. Ben bittim. Hacı ben öldüm. Alo biber var oğlum işin ucunda. Yapma lan. Abi. Kardeş eline sağlık, bana da afiyet olsun. Bana da afiyet olsun. O zaman bizden bu videoluk bu kadar. <laughs> Yemedi. Tamam tamam yiyeceğim yiyeceğim. Acı biberimi yiyeceğim hacı. Sakin. Sakin. Acı biberimi yiyeceğim. Acı biberimi yiyeceğim hacı abi. Acı biberimi yiyeceğim. Görüyorsunuz abi. Ekranı büyüteyim mi? Ekranı büyüteyim mi dayı? Bak bak hacı, dolu dolu görüyorsun değil mi? Dolu dolu. Hiç içimden gelmiyor. Yapmasam mı? Lan oğlum yapmak istemiyorum ya. Ağzına kadar dolu bir de. Ben öldüm. Çok güzel, çok güzel.
Ben iptal acı baba. Ayran video sonu. Gerekirse diye aldım. Anam yanıyorum, yanıyorum. Aa! Abi. Abi. Abi bu ne? Abi ayran gerekiyormuş. <laughs> Ayran gerekiyormuş. Kusura bakmayın. Lan oğlum. Mahvoldum lan. Hadi bir el daha. Bir el daha. 10 el dediğime bakmayın. 5 el atıp çıkacağım. Oy. Oy. Hacı. Bol şans. Lütfen. Lütfen bak tadı çok kötü. Ağzım yanıyor şu an. Ağzım yanıyor şu an. Allah razı olsun. Öyle bir hareket yaptığına göre beni delicen gibime geliyor ama hadi yap hamleni yap. Ayıp lan. Ayıp. Ayıp tosunum, ayıp ayıp. Hacı Valkür'ü bunun için mi kullandın gerçekten? Evet ama hala adamın Valkür'ü duruyor orada Samet, farkında mısın? Evet farkındayım. O zaman ben de bir Valkür. Şu Valkür bir dayak yesin. Yemiyor. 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 Valkür dayak yemiyor. Valkür dayak yemiyor. Amanın! Hacı yapma. Hacı yapma. Yapma bak yapma. Şirazem kayıyor. Yapma, gerçekten yapma. Abi gerçekten yapma. Bak prens güçlü çar, kabul ediyorum. Ben yanlış yaptım. Ben hata yaptım. Alev topunu oraya bir çakacak, ben öldüm. Sebastian! Sebastian! Yaktın beni Sebastian! Yaktın beni. Yaktın beni, beni, beni. Şu an ben oyunu bıraktım oğlum. Şirazem kaydı lan. Vicdansız seni, seni, seni. Vicdansızsın Sebastian. Vicdansızsın oğlum. Vicdansız Sebastian.
Söyle ona Sebastian. Ağzını açtırmasın.
Ağzımı bir açacağım ki.
Kalbini kırdırtmasın akşam akşam.
Hacı dur! Şövalyeme vuraydın. Vurmadı. Baba ben öldüm ya. Ben öldüm oğlum, ben yok oldum ya. Çok aptalca oynadım farkındayım ama biberden sonra şirazem kaydı. Biberden sonra şirazem kaydı hacı.
Sana sevdanın yolları, bana acı biber turşusu. Dayı yapma. Abi adam roket atıyor. İmdat. İmdat. Baba Tello onu sen bir kes, onu sen bir kes. Kesin abi, kesin abi. Kesin, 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 kesin. Kesin sal goblin. Öldük. Yok oldum. Yok oldum. Bittim ben, bittim. Bittim. Bari 3 yıldız vermemeye çalışayım. Bari 3 yıldız vermemeye çalışayım. Bittim ben hacı. Hacı abi yani bittim ben ya. Benim bittiğim aşikar bir gerçek. Ben bittim. Ben bittim. Yok oldum ben. Ben yok oldum. Hacı bari bak bir kuleni alalım abi. Bir kuleni alırım. Bir kuleni alırım. Bir kuleni alırım kardeş. Kardeş bir kuleni alırım inşallah. Bir kuleni alırım. Bari onurumuz kurtulsun canım. Bari onurumuz kurtulsun ayol. <sighs> Yedik biberi. Biberi yedik. Yaktın beni Sebastian. Yaktın beni. Yaktın beni Sebastian. Eline sağlık, eline sağlık. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Eline sağlık. Ağlıyorum şu an oğlum, ağlıyorum lan. Yapılır mı bu bana? Gül gibi çocuktum ben. Yapılır mı bu bana? Yapılır mı bu bana? Hayır yani soruyorum, yapılır mı? Bekleyin hacı abi. Şunları bir düzeltelim. 5 maç 4 ne 4 zaferi ulan? 3 zafer. Acı biberden şirazem kaydı herhalde. 2 yenilgi. 5 maç yeter. 5 maç yeter. 5 maç yeter. Bana yetti. Merhaba. Delikanlı adam sözünde durur kardeş. Bak bir kaşık. Görüyor musun? Bir kaşık. <laughs> Al. Al abi, daha da alamam yani. Daha da kaşık almaz. Daha da kurtarmaz. Ben yiyor gibi yapsam. Yedim yedim. Dur içine döktüm, içine döktüm, tamam. Bak ağzına kadar dolu. Ağzına kadar dolu görüyorsun. Ya yapmak istemiyorum ya.
Şu saatten sonra beni ayran da kurtarmaz hacı abi. Şu saatten sonra beni ayran da kurtarmaz. Arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.